Diş kayıplarına birçok şey neden oluyor ama en bizim dikkat etmediğimiz ya da kale almadığımız, mesela dişiniz kanıyorsa, diş etiniz kanıyorsa bir dakikanızı rica ediyorum sizden. Çünkü diş eti kanaması kişiler için çok büyük bir sorun değil mi hocam?
Evet, bakın şimdi.
Yani kale almadığımız, dikkate almadığımız bir sorun.
Evet. Diş eti kanamaları şöyle bir şey var. Diş etiyle ilgili veya diş üstündeki plaklarla ve taşlarla ilgili olduğunu düşünülüyor. Evet, başlangıcı öyle. Ancak o kanamanın altyapısında başka bir hastalık olabilir. Yani ileri diş eti hastalığı gibi bir hastalık olabilir. Yani bu nedir mesela? Agresif periodontitis denilen bir hastalık var. Bu diş etinin çekilmesine, diş etinin morarmasına, şiştiğine, kanamasına sebep olabildiği gibi asıl çene kemik erime hastalığı olarak geçer.
Hı hı. Çene kemiğinin erime hastalığı.
Evet, diş tutan çene kemiği var ya, oturduğu yer.
Evet. Niye erir peki o?
İşte bakın, o hastalık bir genetik bir hastalık. Agresif periodontitis hastalığı. Bu hastalık olduğu zaman diş etinin altında bir ağaç kurdu gibi düşünebilirsiniz. Hem diş etine yapışıyor bu ağaç kurtları, hem dişin yüzeyine yapışıyor, hem de çene kemiğine yapışıyor. Dolayısıyla dişin etrafında tutan kemik yavaş yavaş erimeye başlıyor. Bir süre sonra hasta diş kaybetmeye, dişi sallanmaya, ardından çene kemiğinin erimiş olduğunu görmeye kadar gidebiliyor. Bu genetik hastalığın çok kısa zamanda teşhis edilip özellikle 25-35 yaş arasındaki bayanlarda çok daha sık görülüyor. O yüzden
Peki genetik faktörü yoksa bunu tetikleyen başka faktörler neler? Diyelim ki genetiğimizle alakası yok, genetiğimizde yok ama mesela şekerli yersek mi olur?
bakın
Tansiyon hastasıysak mı olur? Şeker hastasıysak mı olur?
şöyle, bu yüksek ihtimal %90-95 hatta %100'e yakın olarak genetik bir hastalık. Annesinde, babasında, ebeveyninde veya da yakın akrabalarından birisinde rahatlıkla çıkar. Hatta aynı yaşlarda çıkar. Aynı yaşlarda diş kaybına sebep. Annesinde babasında kim erken yaşta kaybetti dişlerini, onlara bakabilir. Burada şöyle bir şey var. Diş kaybını bu anlamda yol açan bu hastalık sigara etkiyi artırıcı bir vaziyet diye düşünebilirsiniz. Veya da ben çok güçlüyüm, ben ağzım çok dirençli, ağrı eşiğim çok yüksek diyenlerde bu daha fazla görülüyor açıkçası.
Aa, niye?
Bu yani şöyle, hastalığın genetiği, yok, hastanın genetiğinde bu var.
Diş sıkmayla ilgili mi?
Yani o hastalar ben güçlüyüm diyor, gitmeyeceğim diyor, son raddesine kadar diş hekimi korkusu var, dişçi fobisi var. Ama bunu kısa zamanda açıkçası bir muayene olması kendileri için yararlı olacaktır.
Yani bana bir şey olmaz dediğin andan itibaren aslında sana içeriden çok şey oluyor.
Ve büyüyor. Ve hastalık büyüyor.
Peki tedavisi olmayan bir hastalık mı?
Açık cerrahi, aynen. Şimdi gelelim tedavisine. Tedavisi %90'ın üzerinde başarı şansı olan bir tedavisi var aslında. Bir, bakın diş köklerinin üstüne yapışıyor dedim ya.
Çok iyi.
Diş kök yüzeyi düzleştirmesi denilen bir işlem var.
Evet.
Yani o bakteriler diş köklerinin yüzeylerinin temizleniyor.
Üç boyutlu, dişlerin bütün yüzeyleri, yani diş köklerinin bütün yüzeylerinden.
Hı hı.
Yani sizin hastalı olarak diş etlerinin altında görmediğiniz alanlar var. Bunlar milimetre milimetre temizlenmesi gerekiyor. İkinci yer diş etinin altında oluyor bu hastalık. O bakteriler, o ağaç kurtları. Diş etlerine yapışan yerlerdeki o bakterilerin çok hassas bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Üçüncüsü, çene kemiğine erimesine yol açıyor dedik ya. Çene kemiğine yapışıyor bu hastalık ve böyle ölü alanlara yapışıyor. Oradan ilerlemeye çalışıyor. O çene kemiğinin üzerine yapışan bu bakterilerin böyle ilmek ilmek işlenmesi ve milimetre milimetre temizlenmesi gerekiyor. Örneğin iki köklü bir diş var ya, o köklerin arasına bile girebiliyor. Dolayısıyla özel aletler gerektiriyor bu kaliteli ve özel aletler ve çok hassas bir operasyonla ismi açık cerrahi küretaj veya kapalı cerrahi küretaj operasyonuyla bu operasyon sonuç verebiliyor hastalarda. Olabildiğince erken teşhis ve kişiye özel tedavi diye konuşabilirim. Belki 1 ila 2 saat içerisinde yapılan tek bir operasyon ve sonlanabiliyor.
Hayat kurtarıyor.
Evet, evet, bu kadar ki.
Gerçekten dişsizlik zor. Yani bir şey ısıramıyorsun, yiyemiyorsun, değil mi? Hani sağlık problemlerini bir kenara bırakıyorum. Hayatı da çok zorlaştıran bir şey.
Kesinlikle.
Yılda kaç defa diş muayenesi öneriyorsunuz ya da ne kadar süreyle öneriyorsunuz?
Şöyle 6 ayda bir öneriyoruz aslında ama yılda bir de olabilir elbette. Ancak olabildiğince detaylı klinik muayene, radyografik muayene, dental hikayesi, yani diş hekimliği hikayesi veya da sistemik hastalıkları, genetik faktörlerinin bulunması, yani bunların hepsinin böyle çok ayrıntılı anamnezi dediğimiz araştırılması, ardından bu işleme geçilmesi çok daha sağlıklı olacak.
Hı hı. Evet, sağlığın temel taşlarından biri eksiksiz olan dişler. Dişler eksikse çaresi var. Profesör Doktor Birkan Özkan anlattı. Yılda hiç yaptıramıyorsanız bir kere muayene zaten hayat kurtarıyor. Ama diş eti kanamasını da çok ciddiye almak gerekiyor. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür